Ben Emrah Çakır. Bu parça yeni yeni hazırladık. İnşallah seversiniz, inşallah dinlersiniz. Demo olarak kısa bir özel çekmek istedik. Destek verenden Allah razı olsun. Herkesi burada görüyorum, izliyorum, takip ediyorum. İyi dinlemeler. Can Çakır, Toprak Ateş. Siz gönüllerde zirvesiniz kardeş. Hayal ettim seni ben bugünümde. Gelmedin lan sen, gelmedin niye? Olmadık işte senden uzakta. Ciğerim patladı yapıştır usta. Kahpelik marka olmuş hayatta. Kendimi kestim lan bu yaşımda. Sorma lan bana halatır sorma. Çek git gözlerim aramasın daha. Sorma lan bana halatır sorma. Çek git gözlerim aramasın daha. Çek git gözlerim aramasın daha. Ben gibi seven yok olmayacak daha. Sus lan, çek git arama sorma ya. Emrah Çakır'ı bitirdin sonunda. Çek git kahpe, kahpesin lan sen. Beklemede kalın. Kapat.